Sorumuz şu: vatandaşın gündeminde ne var?
Vatandaşın gündemi yoksulluk var. Perişanlık var. Daha ne anlatayım kardeşim? Halk perişan. Yani ben öyle görüyorum. Yani halkın durumu iyi değildir. Bak mesela kalabalık, kimi insanın cebinden 5 kuruş yok. Siz daha iyi biliyorsunuz. Ben sizin kadar bilmem. Çünkü ben dışarıda yaşıyorum. Burada da değilim. Anlıyor musun? Almanya'da yaşıyorum. Geliyoruz buraya.
Hazır Almanya'da yaşayan bir vatandaş bulmuşken şunu da sorayım size.
Sor.
Almanya'dan gelen ya da Fransa'dan gelen vatandaşlardan bazen şöyle yorumlar alıyoruz. İşte orada neler çektiğimizi bir görseniz, orada da işte ekonomik şartlar zor. İşte hatta bazen market rafları boş diyenler oldu. Doğalgaz yok diyenler oldu.
Bu doğru değildir. Nasıl onu diyebiliyorlarsa ben de anlayamıyorum. Mesela o zengin ülkeler onlar. Fransa olsun, Almanya olsun, bunlar dünyanın 5. zengin ülkeleri. Burada da gaz bulunmaz da raflar boşsa bizler hiçbir şey olmaz. Anladın mı? Her şey var. Çok yalan söylüyorlar. <laughs> Yanlış söylüyorlar. Anladın mı canım?
Teşekkür ederim. Estağfurullah.